Gerçekten uzun bir süre sonrasından hesap dizilim videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz oyunda kasa açma, deste açma videoları çekiyorduk ama uzun bir aradan sonra hesap dizme ile karşınızdayım. Yani uzun bir süre hesap dizme çekmedik. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber oyuna para yatıramayan bir tane takipçimizin hesabına girdik. Gördüğünüz gibi sıfır zula altını, sıfır H P'si var. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bu hesabı fullleyeceğiz. O zaman arkadaşlar daha fazla laf uzatmayalım. Gördüğünüz gibi sıfır zula altını var. Ben hemen epinlere yatırıp geliyorum. Sizler de orada videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimler tuşunuzu da açmayı unutmayın. Çünkü bildirimleri açtığınız zaman direktmen size bildirim gelir. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi on dokuz bin iki yüz elli zula altın yatırdık. Siz de bu arkadaş gibi zula altınları kazanmak istiyorsanız hemen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ve bildirimler tuşunuzu açın. Bakın bildirimler tuşunu açmak şart. Yorumlar kısmına katılıyorum yazıp Instagram adresinizi bırakın. Atabildiğiniz kadar yorum atabilirsiniz ama çok fazla da abartmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber ben markette bir tane set görmüştüm. Nerede o? E, yirmi elektrik. Hayır. Hayır. altı yüz elli zula altını ile gidiyor. Arkadaşlar ya ya yemin oğlum bak dedim ki hani bak bunu alırım böyle yirmi tane hat-trick kasası açarız. Çünkü arkadaşlar bu hat-tricklerin içinden sınırsızlar falan çıkıyor. Hatta sınırsız Groza bile verme ihtimali var. Oğlum ben var ya sadece şunu söylemek istiyorum. Şansımız.
White J's, white Porsche, white.
Ya yemin ederim arkadaşlar şu an param da yok. Hani bak param olsa gideceğim yatıracağım <laughs> ama şu anda param da olmadığı için gidip abi gerçekten bak burada ama alamıyorum. altı yüz elli bak satın al diyorum, diyor ki yok altı yüz elli zula altını eksik diyor. Oğlum bir kere bak Zula ile ben bak şu an biraz ajitasyon kasacağım Zula ile. Ulan Zula yıllardır oynuyorum, yıllardır şey yapıyoruz, yıllardır destek veriyoruz, yıllardır şu oyunun videosunu çekiyoruz. Bir tane altı yüz elli Zula altınlı görmemiş saysan olmaz mı be Zula?
Omuzumda ağlayan bir sen.
Neyse arkadaşlar o zaman şöyle yapacağız. Buradan hat-trick kasalarından alsak. Bir dakika lan. Ağlamaya gerek yok oğlum. Bir dakika bir dakika dur. Arkadaşlar şu an biz boşuna ağladık büyük ihtimalle. Buradan yirmi tane alacaktık değil mi? Bir dakika lan. Bir dakika. Şu an kaç tane aldık? Yaklaşık bir on yedi on sekiz tane aldık değil mi? Bakayım kaç tane. on, on altı tane almışız. Aga oğlum dört, dört tane koskocaman dört tane eksimiz var. Belki o sonda dört tanesinde sınırsız gelecekti. Nereden? Şu beş yüz zula altını böyle tam tamına harcayabilelim. Hani böyle arkadaşın hani böyle şey olmasın. Çünkü ben hani yazmadım onun hesabına gireceğim de şu anda haberi yok. Neyse elli zula altını kalsın şey sansın işte. elli zula altını da Zula'dan hediye gelsin sansın. Çünkü şöyle bir şey göstereceğim. Ee, Zula arkadaşlar Zula Pass'te zula altını veriyor ama yirmi beş zula altını. Bunun hakkında bir tane video yapayım mı diyecektim. Sonunda dedim bak reis Silivri soğuktur, yirmi beş zula altını ile neler yapılır neler. Şimdi o zaman daha fazla boş yapmayalım. Bir dakika dur. Bir dakika bir dakika dur. Ben şu bir tane Haziran kasası var ya, bunu en sona saklayacağım. Çünkü arkadaşlar ben hissediyorum. Ve bu arada ben şunu söylemek istiyorum. Şu anda arkadaşlar bu hesapta hiçbir zaman para yatırmamış bir hesap. Bu artı altılar, artı dörtler, artı altılar emek verilerek yani uğraşılarak yapılmış hesap, e, e, artı altılar. Hani arkadaşlar bu hesabın sahibi gerçekten emek vermiş, uğraşmış, çabalamış, didinmiş, bu artıları yapmış. Hani gerçekten reisi de buradan tebrik etmek istiyorum. Ve yirmi bin zula altını geldi. Bak bu şu anda bak onun avradını.
Şu anda arkadaşlar bir şey söylüyorum. Burada çıkacak her şey bizim için okey arkadaşlar. Şu anda burada çıkacak kaç bin geldi mesela? yirmi beş bin. Allah, üç yüz bin zula parası yaptık. Ebesinin nikahı arkadaşlar. üç yüz bin zula parası ne lan? üç Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Biz var ya bugün deli manyak. Aa, harca kasını unutmayalım. Bir dakika dur. Şunları şöyle bir alalım. Şunları şöyle çık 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 çık. Al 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 al. Helal helal. Şimdi asistimiz var. Golümüz var. Hat-trick'imiz var. O zaman bir asisti çakalım. Bir tane asist. iki bin zula parası. Bir tane de golümüz olsun. beş yıldız. Dur bir tane daha mı yıldızım? Evet, bir tane daha varmış. beş bin yıldız geldi. beş bin yıldız değil. beş bin şey. E, Z P. <laughs> Z P. Aa, yirmi dört, yirmi dört saatlik yirmi bir tane eldiven futbolları geldi. Bütün hepsi geldi anasını. Gel adam gel. Zaten bunu kimse kullanmıyordur da kullanan varsa da hele. Aa, Battle Royale kasası lan. İlk defa bir videoda Battle Royale kasası açıyorum arkadaşlar. Ya ben Battle Royale oynamıyorum. Bilmem hani Battle Royale pek sarmadı be aga. Sarmadı be kral. Şimdi hat-trick kasaları. Lütfen. Lü- Oğlum bu ne? Oha, kaç seviye yaptık? kırk üç seviye. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bugün bu videoya büyük ihtimalle sen abdestli bir şekilde tıkladın. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar ben de abdestliyim, siz de abdestsiniz. Bugün mis gibi şeyler çıkaracağız ve bu arkadaşlar söylemiştim. Ee, bir önceki videoda yorum atan herkese kalp atıyorum demiştim. Hepinize tek tek kalp attım. Evet biliyorum biraz geç attım çünkü hani ben videoları saat beş on beşte yayınlıyorum. Yani beş çeyrekte yayınlıyorum. Gece on iki bir gibi attım çünkü ben hani yatmadan önce hani onları yapıyorum. Biraz geç oldu ama yine ben verdiğim sözleri tutarım arkadaşlar. Muhammet Burak verdiği sözü tutar. Şimdi arkadaşlar şunları da şöyle bir açalım. Şunları da şöyle bir açtık. Hat-trick kasası. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bu hat-trick kasasında bir şey var ha. Ay bir de üstüne sınırsız geliyormuş. elli bin zula parası falan geliyor. Buradan var ya bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Hani burada sınırsız Groza yazmışlar ya bak. Nerede sınırsız Groza? Aa bak sınırsız Groza yazmışlar ya. Çıkmıyor ya. Bak istediğiniz kadar alın. Bak isterseniz bin tane alın yine gelmez. Ben kefilim. Ben biliyorum oğlum, Zula'nın huyunu biliyorum. Zula der ki yazar oraya ama gelmez. Zula adam adamdır. Adam değildir dersem içeri alır. <laughs> Artı basabiliyoruz mu lan? Mesela şuna bir artı beş deneyebiliyor muyuz? Bir denersek deneyeceğim. Aa basamıyoruz. Aa bir dakika lan, aslında deneriz yani çok fazla. Dur lan onları en sona saklayayım. Çünkü gerçekten çok fazla Zula paramız var. dört yüz bin Zula parası yaptık. Öbesinin nikahı diyorum. Oğlum yine seviye atladı lan. kırk dört seviyeyi yaptık. E, oha arkadaşlar bu ne oğlum ya? Çok güzel bir yükseliyor abi. Özel teklifte ne var? dokuz bin dokuz yüz. Aa bir dakika lan, özel yok oğlum, yok yok, bizim aldığımız hat-trick'ti, biz şey almadık ki, biz hat-trick kasası istiyorduk. O gol kasası, bizim golle işimiz yok. Biz hat-trickçi adamız arkadaşlar. Biz sapladık mı üç tane saplarız, öyle düşünün. Allah'a geldi lan. Oyuna para yatıramıyorum dedi. Adamın hesabını çıkardık. Neyi çıkardık? Vay be. Sonunda geldi lan. Va uzun bir ara olmuş daha böyle videolarda sınırsız çıkmayalı. Yani uzun bir aradan sonra yorum atan herkes şu anda arkadaşlar bu dakikayı etiketleyeyim ve yorumlar kısmı yazın. Reis ya da dur ne yazalım? Yazın bir şeyler arkadaşlar. Yazın arkadaşlar bir şeyler. Zaten bütün yorumlara tek tek kalp atıyorum. Bunu da arkadaşlar başka kimse yapmaz. Hadi bismillah bak son. Hadi. Dur Haziran'a. Haziran sen bir çık git ya. Bir günlük Glock veriyor anasını. Bir günlük Glock'u ben nereme sokam? Bismillah. Hadi hadi.
Olsun olsun oğlum, gayet iyi oğlum, manyak mısın? Şimdi dur. Ee, on bir bin beş yüz materyal kaç bin? Ee, dört yüz bin Z, dört yüz bin Z P pardon. Ee, sonra kaç bin kaldı? Şu an kırk bin. Bir tane daha alalım. Bir tane daha şuradan bir şuradan bir tane daha saplayabiliyor muyuz? Yok, saplayamıyoruz. Neyse dur. Oğlum bu ne lan? Oğlum adam oyuna para yatıramıyorum dedi. Hani böyle oyuna para yatıramıyordu. Hesabını fullledik. Onun avradını, bir dakika dur, bir dakika dur. Şimdi bak bu adam ne kullanıyor? Abi kullandığı silah yok ki. Hepsinin süresi bitmiş. Ama genel olarak hani ben dur Mehmetçiğini bir artı yedi deneyelim. Çünkü o kadar artı altı yapmış. Aga keşke dur. Şöyle bir kayıp azaltıcı bir basalım da hani şöyle bir şöyle bir hani bak bir şöyle. Oğlum bak beni kimse aramaz. Çünkü arkadaşlar benim arayanım soranım yoktur. Bizim gibi garibanı kimse aramaz.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem.
Tam artı basacağım, beni aramaya başlıyorlar. Bu ne saçma bir şey. Geç. Artı yedi ol artık. Lütfen artık artı yedi ol. Arkadaşlar daha fazla denemeyeceğim. Çok şey istiyor. Hani gerçekten bir de geçmiyor şerefsiz ya. Geçse tamam diyeceğim ha. Geçse hani geçse ve materyali alsa tamam. Heh. Adam gibi adam M dört A bir ve M dört A bir çıkar gölgesinde yatalım M dört. Ve bu arada ben şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bu hesabı iyi fullledik. Oğlum sınırsız çıkardık lan, sınırsız. Kaç ay oldu lan? Aa keşke buna bassaydık lan. Bir dakika. Deneyebiliyor muyuz? Yes. Oğlum bak bayağı oldu bu arada. Yani videolarda sınırsız çıkmayalı bayağı oldu. Aa vallahi geçti. Yemin ediyorum. Yes. Ver ya Rabbi, beni kimse aramaz aramaz video çekeceğim, herkes beni arıyor. Bakın arkadaşlar şimdi iddia giriyoruz. Daha demin dört tane süper platin vardı. Neyse onu saymayalım. Şimdi bakın üç tane süper platin var ya bak. Ben bak diyorum ki ben bak diyorum ki üç tane süper platinden bir tane bile efsane vermez. Şu anda arkadaşlar sen bak yorumlar kısmına yaz. Sence üç tane süper platinden efsane verir mi? Destansı verir mi? Onu hemen yorumlar kısmına yaz. Ben diyorum ki vermez. Çünkü ben Zula'nın huyunu biliyorum. Zula'nın ben yapacağı şeyleri de biliyorum bak. Allah rızası için üç tane süper platin değil mi? Verdi lan. Verdi lan. Arkadaşlar ilk defa Zula bizi... Ama ben yani destansı da verdi oğlum. Zula bugün hey maşallah. Bu ne oğlum lan, Zula'ya bak sen. Ya şimdi bu ne anasını satayım. İki tane ön eklentili diyor. Ben iki tane ön eklentiliyi ne yapayım arkadaşlar hani. Al bak iki tane desen. Ne gelecek acaba? Ne gelecek? Dur dur. Glock on yedi, Glock on sekiz. Bayılırım.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem.